Baki, şüphesiz Türk Edebiyatı tarihinin en başarılı şairlerinden bir tanesi. İşte böyle olması onun mensur eserlerinin, yani düzyazı tarzında yazmış olduğu eserlerin geri planda kalmasına sebebiyet vermiş. Mensur eserleri genellikle Sokullu Mehmet Paşa'nın tavsiyesi, telkini veya zoruyla yazılmış olan tercüme eserler. Mealimü'l-Yakin fi Sireti Seyyidil Mürselin bunlardan biri. İkincisi Fezail-i Cihad ve üçüncüsü Hayatu'l-Kulûb, yakın zamanda yeni bulunduğu, neşredilmesi bekleniyor. Dördüncüsü ise Fezail-i Mekke. E, Mekke şehrinin faziletlerinden, güzelliklerinden, e, özelliklerinden bahsediyor bu eser. Ve bir tercüme eser, mensur, düzyazı suretinde yazılmış. Bu eseri doktora tezi olarak Doçent Doktor Halil Sercan Koşik çalıştı. Halil Sercan Koşik şu an dokuz Eylül Üniversitesi e, öğretim üyesi. Kendisiyle hem dokuz Eylül e, yıllarımda hem de e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde çalıştığım yıllarda e, meslektaş olma imkanına eriştim. Kendisinin e, benim asistanlığımı yapmak gibi de e, önemli bir çilesi oldu. Hakkını helal etsin. E, şimdi kendisi yapmış olduğu Fezail-i Mekke adlı eseri tanıtacak.
Bâkî'nin daha çok Fezail-i Mekke ismiyle bilinen El-İlam bi Alami Beledillahil Haram tercümesi bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Mekke'de kaleme alınmıştır. Söz konusu eser üzerine iki bin on yedi yılında tarafımızca bir doktora tezi hazırlanmıştır. Bu doktora tezinden yaklaşık bir yıl sonra ilgili çalışma kitap olarak da basılmıştır. Kitap, giriş, beş ana bölüm, sonuç, dizin ve kaynakça kısımlarından oluşmaktadır. Bâkî'nin Fezâil-i Mekke'sinin şu an için yurt içi ve yurt dışı kütüphanelerinde toplam elli sekiz yazma nüshası bulunmaktadır. Lakin bu nüshalardan hiçbiri onun kendi eliyle yazdığı yahut başkasına yazdırdığı bir nüsha değildir. Bu nedenle de biz çalışmamızda soy ağacı yöntemini kullanarak kolbaşı olarak tespit ettiğimiz üç nüshayı karşılaştırarak Bâkî'nin eserine en yakın metni ortaya koymaya çalıştık.